Arana günleri şarkısıyla arana. Bir, iki, üç, dört. Bütün mevsimin amacı var. Bizi kurtarmak için. Çöllük çöllükten kurtarmak için de. Onları kurtarmak bizim için değildir. Biz bizi kurtarırlar bütün mevsimler. Çoluk çoluk kurumuş dağ olmaz ki. Ondan dolayı bütün dağ bu mevsimleri seçmiş yaz, kışı, sonbahar, ilkbahar. Onları seçmiş ki bizim için tatlı. Herkese günler yıldızdır. Herkese günler yıldızdır. Herkese günler yıldızdır. Herkese günler yıldızdır. Günler, günler. Bizim için günler önemli. Herkesin günler önemli. Didinin din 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 din. Günler çok önemli ki. Pazartesi, salı, çarşamba, pazar, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri yedidir, yedidir, yedidir. Bütün mevsimlerin, bütün dünyadaki dünyamızın bir amacı vardır. Herkes dünyanın amacı olduğunu bilirdir. Sonsuza dek de herkes bu amacı öğrenip bize sorup da cevap verebilirdir. Ama ha la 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 la. Kavuş yah günü bir yaz günü hiçten hiç yalıma çıkıstı. Bir, şimdi size güzel bir şarkı söyleyeceğim. Bu şarkıda sizi de artık ben büyüyoruz, yaşlarımız büyüyor. Ben altı aya geçtim, yaşım altı oldu. Beş yaşındayken altıya yola çıktım. Yolda gelirken altıya karşılaştım. Altı ve ben ve onunla karşılaştım. O altı ve ona gidip sarıldım. Sen benim yaşımsın artık dedim ona. O benim yaşım oldu artık, benim yaşımdı. Bütün herkesin yaşı var, hiç yorma. Herkes yaşlarını Da mutludur. Doğum günü gelir başta herkesin de. Eğlence panellerle oynanır. Her şeyi bir şeyler yeni yaşanır. Dünyanın bir amacı var. Herkes için. Şimdi size son bir şarkı söyleyeceğim. Bu şarkıda sizin için yeterli. Her günden bir amacı var. O dünyanın da bir amacı var. Herkes dünyayı çok sever. Herkes dünyayı çok sever. Ki, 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 ki. Herkese şarkı söylemek çok eğlenceli. Yarım umut ve tatlılar evde uygun değildir. Jimnastikçi, jimnastikçi şarkılar, jimnastik perende ne fark eder bizim için? Jimnastik perende olmasa jimnastik hiç olmazdı. Herkes herkes başarısız olurdu. Bütün sanat olmasa nasıl sanat yapardık? Resim yapardık. Ondan dolayı bütün dünyanın bir amacı vardır. Dünyadaki bazı şey daha bir amacı vardır. Bizim için bir amacı vardır. Bütün dünyadaki, bütün dünyadakinin bir amacı vardır. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya başka videolarda görüşürüz. Size son size yılbaşı şarkımı söyleyeceğim. Yeni yıl geldi, yeni yıl geldi ki. Yeni yıl geldi, yılbaşı ağacı oldu, oldu. Yılbaşı ağacı mı? Yılbaşı ağacı. Yılbaşı ağacı gelmiş neye? Yılbaşı ağacı gelmiş. Yılbaşı ağacı gelmiş. Bu yeni yıl demektir. Yılbaşı ağacı gelmiş. Yeni yıl demektir bu. Yılbaşı ağacı gelmiş. Yeni yıl demek bu. Heh. Yeni yıl, yeni yıl geldi, yeni yıl. Hoş geldi yeni yıl bize. Mutlu olsun. Çocuklar mutlu, büyükler mutlu. Herkes de mutlu. Sevinçten havaya zıplıyorlar ki. Herkes mutlu oluyor. Yeni yıl, yeni yıl geldi, yeni yıl. Jingle bells, jingle bells, all the way. Listen be, listen be, listen be, yes! Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha önceki videoda görüşürüz. Ama iki tane daha söyledim de o diğeri ise espriydi. Bu espri değil, bu gerçek. Görüşürüz.